Hayırlı günler. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün SEMPERVİYUM ekimini birlikte yapacağız. Uzun zamandır kanalıma video çekmiyordum. Yani bunun çekmememin sebebi de arkadaşlar boş bir video çekmek istemedim. Konumuz güzel olsun istedim. Bu tür ipini atan bitkilerin nasıl ekildiğini de sizlere arkadaşlar bakın şu şekilde hem ekildiğini gösterelim hem de ufak bir sohbet edelim. Böyle ekimlerimizi yapalım diye ben nasıl yapıyorum bunu da ben size göstereyim diye arkadaşlar şöyle ekimime başladım. Bu türüm benim vardı. Çok güzel de gelişmişti. Fakat arkadaşlar ben bunu kaybettim. Kumrular üzerine oturdular ve kumruların oturduğu yer kuruduğu için o saksım tamamen kurudu. Şimdi sizinle birlikte şu an şu sarkaçtakilerin biraz ekimini yapacağım. Diğerlerinin hepsini de göstereceğim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten ekim videoları çok seviliyor. O yüzden ekimimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu saksı benim şöyle Bangkoklu saksımdı. Fakat ben bu saksıma ekmek istiyorum. Çünkü var olan Bangkoklular zaten çok küçük. Onlar büyüyene kadar ve semperviumlar da kök verene kadar bir süre geçecektir. O esnada saksılarım biraz boşalmış olur diye düşündüm ben. Ve dedim ben o esnada yeni saksı yerlere açmış olurum. Ve dedim o zaman çok rahatlıkla dedim bunlara ayırabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Ekimimi şu şekilde yapacağım. Her zaman da bu türümün ekimini bu şekilde yapıyordum. Biliyorsunuz ki gerçekten çok güzel gelişerek bu türüm ilerliyordu. Çok güzel bir tür. Çok harika ama maalesef benim kuşlardan ölmüştü arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz saksı hazırlamadım. Ama benim kanalımı yakından takip edenler şunu biliyorlar ki benim saksılarım kompost toprağın yoğun olarak olduğu saksılar arkadaşlar. Benim bu saksımın da farkındaysanız üzerinde zaten mutlaka görüyorsunuzdur. Kompost malzemesi var.
Saksıyı değiştirmek istemedim o yüzden. Dedim ki en iyisi ben bu şekilde dedim bu saksıya devam edeyim. Çünkü saksının yarısı bayağı bir boşalmıştı. Fatma'nın Hayatı kanalına da saksının tekrar alınma toparlanma halini atacağım. Oradan da onu izlersiniz arkadaşlar. Şimdi var olan türlerimin arkadaşlar şu minikleri bile ekiyorum. Bu minikleri bile tutuyor mu? Bazıları tutuyor, bazıları tutmayabiliyor. Fakat ben niyetime birisine hediye bile versem birisi sevinir diye niyetimi öyle alıyorum arkadaşlar. Ve ekimimi o şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdi şöyle çok da birbirine yakın ekmek istemiyorum. Diğer sukulentlerimi de bastırmak istemiyorum. Ama o kadar çok sevdiğim bir tür ki arkadaşlar, size şöyle göstereyim, bakın. Bakın. Sarkıcı bir tür. Ve ben sarkıcı türleri arkadaşlar çok seviyorum. Bangkoklu da biliyorsunuz sarkıcı bir tür. Onu da çok seviyorum. İkisi aynı saksıda uygun mudur? Aslında değildir. Bana kalsa ikisinin bir saksıda olmaması lazım. Fakat biraz tutunana kadar arkadaşlar burada ekili kalsın. O esnada benim mutlaka saksılarımdan boşalanlar olacaktır. O boşalmalar olduğu zaman da saksı değişimine gideriz. Hep birlikte bunu yaparız. Zaten ekim dikim videoları sürekli isteniyor. En çok sevilen şeylerden bir tanesi ekim videoları. Bunu yaparız. Fakat şu anlık arkadaşlar bu saksıya hepsini ekmek istiyorum. Size şöyle de göstermek istiyorum. Fatma'nın Hayatı kanalında bunu aldığım yeri de görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları ben seradan satın almadım. Bunları ben böyle yetiştiren benim gibi bir şahıstan satın aldım. Onları da orada görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? 2 tane anaç aldım. Gerisini yavru aldım. Sera tercih etmememin sebebi neydi arkadaşlar? Bunu da size söyleyeyim. Seralarda belki haksızlık ediyorum. Seraların da çok güzelleri var. Bakın benim bulunduğum bölgede de o kadar güzel seralar var ki arkadaşlar. Fakat seralarda bu hibrit türleri ayıramıyorum ben. Bu hibrit türleri de arkadaşlar ayıramadığım için maalesef Çoğaltmada sıkıntı yaşıyorum. Çoğaltma sıkıntısından dolayı ben böyle sukulentleri yetiştiren hanımlardan genelde almayı tercih ediyorum. Hem seradakiler hep kazanıyor arkadaşlar. Bunları yetiştiren hanımlar da kazansın, öyle değil mi? O yüzden onları tercih ediyorum. Şöyle birkaç tane daha alayım. Bakar mısınız arkadaşlar güzelliğe ya? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? İnanamıyorum ya. Şu kadar küçükleri de yine ekiyorum arkadaşlar. Ne kadar küçük olursa olsun minnacık ama onun da bir kısmetlisi vardır. Onun kısmetlisinin şansına böyle eki veriyorum. İnşallah tutar. İnşallah çok güzel güzel böyle saksılarımız olur. Arkadaşlar bunlar kar görmüş, kış görmüş sukulent türleri. O yüzden o kadar güzel çelik gibi sağlamlar. Yani kolay kolay böyle kötü olacak gibi değiller. Toprak bakın ıslak olmayacak. Nemli toprağı çok seviyorlar. Toprak nemli derken toprağı ıslakla karıştırmayalım ne olur. Eğer toprağı nemli toprakla ıslak toprağı karıştıracak olursak bitkilerimiz ölür maalesef. Şöyle bir saksı dolusu arkadaşlar sukulentimiz oldu. Şöyle altına doğru da ekmeye devam edeceğim. Biliyorsunuz ben yani dolu dolu saksılar ekiyorum. Dolu dolu saksıları seviyorum. Yersizlikten biraz bunu yapmaya başlamıştım ama sonra böyle çok fazla ekili olmayan saksılara da artık alışık değilim. Bakın, bakın şunun güzelliğine, taş gibi. Şöyle arkadaşlar. Şuraya ekeyim ya. Bu şu türüm, şu bakın böyle verigata bir duruşu var. Bilmiyorum, verigata gibi duruyor, geliyor bana. Şöyle göstereyim ben size.
Grapton'un yani o çok açık duruyor kamerada da, orası pes pembe, böyle fuşya pembesi renginde bir renk olmuş. Onların altına doğru da ekeyim arkadaşlar. Onu söker ben oradan alırım yine. Ama şimdilik benim bu bitkilerimi maalesef ekebileceğim yer sayısı yer kısıtlı. Yer kısıtlı olduğu için de şu şekilde ekimlerimi buraya yapacağım. Ve rastgele diyelim. İnşallah güzel güzel tutar. Biz de böyle mutlu mutlu büyütürüz. Şöyle arkadaşlar minikleri de koyuyorum ben. Bakın ben alırken bu miniklerin çok farkında değildim. Miniklerin çok farkında değildim ama sonra geldim altlarından minikler çıkmış. Ben büyükleri sayıp almıştım. Ay çok da çocuk sesi var arkadaşlar ama köpekten korkuyorlar. Buradaki bütün köpekler halbuki evcil. Korkacak hiçbir şey yok. Küçükken ben de çok korkardım köpekten. Onlara da bir şey diyemiyorum. Hak veriyorum. Bakın arkadaşlar. Bu saksının ekimi bitti. Şöyle odaklayalım. Bakın. Bir saksı dolusu semperveryumlar. Şuraya da bir tane ekeceğim. Ondan sonra bitireceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ama bunu buraya ekersem çok fazla şey olur ya. Çok fazla. Şuraya ekeceğim. Sıkışık olur. Çünkü emin olun bunlar bulunduğu o camı çok seviyorlar. Koyduğum camı çok seviyorlar. Orada çok hızlı bir şekilde büyüyeceklerdir. Orada büyüdüklerinde arkadaşlar böyle engelleri olsun istemiyorum. Şu kısma bir tane yine bir tane ekerim. Ondan sonra inşallah saksımı kaldırırım. Bugünlük arkadaşlar bu kadar olsun. Tekrar bunun devamı gelecek. Saksı ekimine devam videolarım gelecek. Farklı bitkiler tekrar aldım gittiğim o yerden. Onlar gelecekler arkadaşlar. İnşallah videolarımı severek takip ediyordursunuz. Görüşürüz.